Personel Anonim Şirketi. 2021 yılında işsizlikle mücadeleyi öncelikli hedeflerimizin başında ele aldık. İşkur hizmet noktamızı geliştirdik. İşverenlerle iş arayanlar arasında sağlıklı ve sonuç alıcı bir köprü oluşturduk. Bu yıl içerisinde 36.640 kişiye SMS yoluyla rehberlik ettik. Belediyemizin aracı görevini üstlenmesiyle 217 iş görüşmesine ev sahipliği yaptık. Bu görüşmelerde 1050 kişiyi iş sahibi yaparak umut olduk.
Merhabalar, adım Ziya Akbulut, 27 yaşındayım. Manisa Turgutluluyum. Sosyal bilgiler öğretmeniyim ama ülkemizin içinde bulunduğu şartlar malum, atanamadım. Yıllarca özel sektörde, dershanelerde eğitimcilik yaptım. Ancak özel sektörde eğitime, öğretmene yeteri kadar değer verilmiyor maalesef ülkemizde. Yaşadığım maddi ve manevi sıkıntılardan dolayı ayrılmak durumunda kaldım. Daha sonrasında Turgutlu Belediyesi'nin bu kariyer planlamasından haberdar oldum. Belediyeye gittiğimde oradaki personel AŞ Müdürümüz Orhan Bey gayet ilgili davrandılar ve Erenli Kauçuk Plastik AŞ'ye beni yönlendirdiler. Şu anda burada bir aydan beri kalite kontrol departmanında görev yapmaktayım. Ben bu vesileyle Orhan Bey'e, başta belediye başkanımız Çetin Akın'a çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Erenli ailesine de sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Burada tabii birçok imkana sahibiz. Turgutlu Belediyesi'nin de katkılarıyla birçok özel sektördeki iş yerine göre yan haklarımız mevcut. Çift maaş ikramiyelerimiz var. Ben emeği geçen herkese, bana bu fırsatı sunan herkese çok teşekkür ediyorum bir kez daha. Teşekkürler.
İstihdama katkı sağlamak amacıyla kurulan İşkur Hizmet Noktamız ile göreve geldiğimiz süre içerisinde 2750 kişiyi iş sahibi yaptık. Halkımızın iş sorununu ortadan kaldırmaya yönelik çalışmalarımız artarak devam ediyor.
Turgutlu Kariyer Projemiz sayesinde 2750 kişiye iş sahibi yaptık. İş arayan iş bulacak, Turgutlumuz kazanacak.